Cengiz, Anadolu buğday ambarı derler ama sen istersen bu kadar hızlı tüketme ha.
Aman. Yazın veririm kiloları anne.
Bu arada Alara İstanbul'un en acayip sağlık koçuyla çalışıyor. Bir haftada zayıflatmışlar ha.
Ay, hiç uğraşamam vallahi. Güzellik yarışmasına mı katılacağım ben ya? Ya insanlar nasıl göründükleriyle kafayı bozmuşlar ya. Ne oluyor acaba?
E sen hiç estetikle falan ilgilenmiyorsun öyle mi Cengiz? O zaman ben şeyi merak ettim. Bu estetik doktoru niye takip ediyorsun?
Nasıl ya? Yo. Kim bu kadın ya? Ben.
Bu kadın. Evet, nereden tanıyorsun bu kadını? Ben de onu soruyorum.
Kim? Sen tanıştırdın.
Hayır, ben tanıştırmadım Cengiz. <laughs> Bu kadın benim İstanbul'da gitmediğim ender estetik doktorlarından.
Ha, öyle mi?
Hı, hı.
Ee, ne bileyim ben canım. Ben dolaşırken falan böyle önüme bir ameliyat videosu falan çıktıysa demek ki.
Ha, öyle önüne çıkınca şey ettin. Anladım. Hayır, bütün fotoğraflarını da like'lamışsın da <laughs> benim bu kadar fotoğrafımı like'lamıyorsun.
Gizem bak günde beş tane fotoğraf koyuyorsun. Hangi birini like'lasın adam?
<laughs> Evet yani hayatım. Benim de yani çalışmam gerekiyor biliyorsunuz. Bir para kazanılması gereken bir iş yapıyorum yani. <laughs>
Oğlum sen girmesene. Sen girmesene, mayınlı arazi girmesene.
Aa, niye mayınlı arazi?
Efendim Cengiz, Nadide Hanım diye böyle genç, güzel, seksi, işveri bir kadının fotoğraflarını like'lamış. Nadide Hanım kimse.
Uydurma be. <laughs> Uydurma ne nadidesi. Neslihan kadının ismi. Doktor o be doktor.
Kadının profilinde ilk ismi yazmıyor Cengiz. Sen nereden biliyorsun Neslihan olduğunu adını? N nokta yazıyor. Sen nereden tanıyorsun bu kadını?